Her gün yaşanan can ve mal kayıplarıyla sonuçlanan otomobil kazalarının %25'inin lastik yüzünden olduğunu biliyor musunuz? Lastiklerinizi daha dayanıklı hale getirmek, kaza riskinizi azaltmak ve can kayıplarını önlemek artık elinizde. Bundera lastik zırhıyla lastiklerinizi patlamaya dayanıklı hale getirebilirsiniz. Yollarda karşınıza çıkabilecek çivi, vida, hatta sivri demir çubuklar sizi artık yolunuzdan alıkoyamayacak. Lastiklerinizde onlarca çivi ve vida üzerinden geçseniz bile Bundera lastik zırhı siz farkına bile varmadan saniyeden daha kısa sürede lastiğinizi onaracak. Bundera lastik zırhı, lastiğin ham maddesi olan doğal kauçuğun nanoteknoloji kullanılarak işlenmesiyle ortaya çıkmış bir solüsyondur. Bundera lastik zırhı uygulanmış lastikler 6 mm genişliğe kadar lastikte açılan deliklere anında dolgu yapar, kalıcı olarak tamir eder. Vida veya çivi batmalarında hava kaybını önler, oluşacak çatlamaları engeller, yırtılmalara karşı direnç sağlar. İç taraftan lastiği besleyerek lastik ömrünü %25 artırır. Lastiğin basıncını korur ve yakıt tasarrufu sağlar. Lastik zırhı önceleri askeri araçların lastikleri için üretilmiş mucizevi bir üründür. Artık Bundera sayesinde sizler de lastik zırhına kolayca ulaşabilir, ailenizin ve kendinizin araç yolculuklarının güvenle geçmesini sağlayabilirsiniz. Bundera lastik zırhı lastik sensörleriyle tam uyumludur. Sensörlerinizi devre dışı bırakmaz. Su bazlı ve %100 doğal bir üründür. Lastik içini sökmek istediğinizde suyla kolayca temizlenir. Motosiklet, araba, kamyon gibi her tür araçta kullanılabilir. Lastiği iç kısmından sürekli besler ve lastik ömrünü %25 artırır. Bagajında yedek lastik için yer olmayan LPG'li araçlar için büyük bir kurtarıcıdır. Bundera lastik zırhını lastiğiniz patladıktan sonra değil, patlamadan önce kullanmalısınız. Diğer lastik tamir ürünleri gibi patlak lastiğin onarımı yerine lastiğin patlamamasını sağlar. Uygulanması gayet kolaydır. Paket içinden çıkan sibop anahtarıyla lastik sibop iğnesini çıkarın. Lastiğin havası boşaldıktan sonra iyice çalkaladığınız şişenin tamamını lastik içine doldurun. Sibobu geri takıp lastiği şişirin. Bu kadar basit. İlk hareketinizde solüsyon tüm lastik içini kaplayacak ve lastik yüzeyinde oluşacak en ufak delinmeyi lastik zırhı anında tamir edecektir. Artık ıssız yollarda ve zor şartlar altında lastik değiştirme derdinden kurtulacak ve aracınızı güvenle kullanacaksınız. Haydi Bundera lastik zırhını biraz deneyelim ve ilk önce lastiğimizin basıncını ölçelim. Şimdi yollarda sizi zora sokabilecek metal bir çiviyle lastiğimizi iyice delelim. Çiviyi çıkartıp lastiğimizi hareket ettirdiğimizde deliğin anında nasıl kapandığını ve köpük testiyle baktığımızda ise hava kaçırmadığını görebiliyor musunuz? Basınçlı havanın etkisiyle lastik içindeki solüsyon delikten çıkarak hızla deliği kapattı. Şimdi de lastiğimizi kalın bir vidayla zorlamaya ne dersiniz? Elektrikli tornavidayla lastiğe sapladığımız vidayı geri çıkardığımızda lastik zırhı deliği anında kapatacaktır. Peki yollarda karşınıza çıkabilecek sivri demir parçalarına karşı Bundera lastik zırhının lastiğinizi nasıl koruyacağını görmek için şimdi de lastiğimizi tornavidayla delelim. Tornavidayı geri çıkardığımızda yine anında ve kalıcı olarak lastiğiniz kendi kendini tamir edecektir.
Edecektir. Şimdi de biraz daha zorlu yol şartları için 1 değil, 2 değil, 3 değil, tam 4 tornavida ile birden lastiğimizi delelim. Yine tornavidaları lastikten söktüğümüzde hiç zorlanmadan Bundera lastik zırhı lastiğinizi anında tamir edecektir. Avrupa'da askeri araçlarda Bundera lastik zırhının kullanılma nedeni olan kurşun deliklerini kapatabilme özelliğini test etmek için kurşun deliğinin bir benzeri olarak lastiğimizi matkapla iyice delelim. İnanılmaz bir şekilde matkapla lastiğe açılan deliğinde hızla kapandığını görebilirsiniz. Şimdi lastiğimizin basıncını tekrar ölçmeden önce neler yaptık bir bakalım. Lastiğimize çivi çaktık, vida sapladık, tornavida sapladık. Yetmedi. Aynı anda 1 değil, 2 değil, 3 değil, tam 4 tornavida birden sapladık ve kurşun etkisini ölçmek için matkapla deldik. Şimdi lastik basıncını tekrar ölçelim. Lastik basıncında hiçbir değişiklik olmadığını görebiliyor musunuz? Bundera lastik zırhı basınçlı havanın deliğe doğru oluşturduğu kuvvetle lastik içinden dışarı çıkar, lastiği anında onarır. Bagajda yedek lastik taşıma, ıssız yollarda yağmur ve kar altında lastik değiştirme derdinden sizi kurtarır. Motosiklet, araba, kamyon gibi her tür araçta kullanılabilir. Sıcak ve soğuk hava şartlarında hiçbir şekilde etkilenmeden, yoldaki sürtünmeden doğan ısınmayı önleyerek lastiğinizin daha uzun ömürlü olmasını sağlar. Bundera lastik zırhı 2 yıl boyunca 20 patlamaya kadar lastiğinizi onarır. Böylece LPG'li araçlarda yedek lastik taşımak için bagajın iptal edilmesini engeller. Sprey veya köpük lastik tamir kitleriyle hiçbir benzerliği yoktur. Lastiğe veya janta zarar vermediği gibi lastiği iç taraftan sürekli besler. Lastik üzerinde baloncuk oluşması, lastik parçalanması gibi sorunlara karşı direnç sağlar. Ekonomiktir. Sadece bir lastik patlak tamirine vereceğiniz ücretle yıllarca güvenli yolculuklar yapabilirsiniz. Siz de hemen bir Bundera lastik zırhı alın. Lastik patlamasından meydana gelebilecek kazalarda can ve mal kaybı riskini azaltın. Yakıt tasarrufu sağlayın. Zorlu yol şartlarında lastik değiştirme derdinden kurtulun. Aracınızı güvenle ve kendinizden emin bir şekilde kullanın. Üstelik hemen şimdi sipariş verirseniz bir adet Bundera lastik zırhı fiyatına 4 şişe birden gönderiyoruz. Evet, yanlış duymadınız. Bir şişe fiyatına tam 4 şişe birden Bundera lastik zırhı alabilirsiniz. Hemen arayın. Tanıtım amaçlı kısa süreli bu kampanyayı kaçırmayın.
Bundera, schöne Idee.